Maraş dondurması var mı?
Hi.
Hi, hello.
Dövme dondurma.
Var. Oo, tadımlık var, bana bak. Tadımlık dondurma veriyorlar. Bakalım Maraş dondurması mı, Tanzania dondurması mı? Çok güzel. Tadımlık ikinci isteyebiliyor muyuz? <laughs> Aha, elektrik gitti.
Thank you.
Elektrik gitti arkadaşlar.
Bak.
<laughs> Bir daha mı?
Ah.
Arkadaşlar para ödetmezler değil mi? <laughs> Safi.
Çok güzel.
Asante.
Thank you.
Eat this. Okay, thank you. Thank you.
Çok güzel şeyler var.
Oo, çok güzeller ama.
Burada ambulanslar bu şekildeymiş. İnsanlar
Şu anda önümüzde gördüğümüz araç bir ambulans.
hemen arkasında cenaze aracı var lan.
Yok lan, cenaze aracı değil.
Cenaze değil ya, o para arabası.
Rit diyor.
Para aktarma, bankalara para aktarıyor. Bu da bankaya para götürüyor.
Bu saat
Ana ne kadar çok para varmış Tanzanya'da. <laughs>
trafik var mı diye sorduğunu.
Tam çekme fazla para arabalarını.
Aynen. Aynen. Bana bak.
Ha.
Şimdi kungali wazi mshafunga.
Selamünaleyküm.
Uko wazi? Uko wazi? Naweza kata nywele.
Ne diyor?
Şimdi berbere geldik. Apo'nun saçını keseceğiz.
<laughs> Evet. Nasıl kesiyor?
Gel burada seçeceksin style'ı.
Burada yapacağım. Gerçekten mi?
Evet.
Normal şey. Ha şu işte ya.
Naweza kufanya hivi?
Okey.
Tamam. Sağ ol.
Okey.
<laughs> Şu an Tanzanya'nın bir berber dükkanına geldik. Şu an Abdullah'ın saçını kesecekler. Ben Türkiye'de hep diyorum hani Afrikalıların saçını kesemiyorlar diye. Şimdi bakalım Apo
Bakalım şimdi.
Bence ben güveniyorum.
ne diyecek?
Yani güzel kesecek öyle.
<laughs>
Shusha. He, yukarıda ne yapsınlar? Azalsınlar mı?
Evet, kısaltsın.
Damat tıraşı yapsın mı?
Buralar şöyle, evet, şöyle.
Ha, unaweza kanka,
Short.
Onun saçı gibi mi?
o hayallerle gel.
Short. Hangisi?
Onun saçı gibi mi?
Bakayım. Ya little.
Apunguze, unaweza kupunguza juu kidogo, lakini hii ya mbele
Natumia namba.
Si hivi alionyesha hapo.
unainyonga hivi. Unaona? Unainyonga kama ulivyonyonga hapo.
Onun biraz kısası.
Hapo Unaweza kuinyonga hii. Fotoğrafı gösterdi.
Onun biraz kısası.
Bakalım ne olacak.
Olacağım arkadaşlar.
Yazıyor orada. Yoksa çabuk güme gider bu gece.
Türk berberlerinde bunu bulamıyoruz.
Bakalım neler olacak. Şu an böyleyim. Birazdan nasıl olacağım Allah bilir. Bakalım. <laughs> Ben güveniyorum ya, güzel bir şey çıktı. Bu resimler varsa.
Ben de güveniyorum ya.
Bu resimler varsa
Evet.
Sence bu resimler çıkartılıp alınmış değil mi?
genelde
<laughs> Çıktı alınmış.
ama Türkiye'de böyle resimler koymazlar değil mi istediğin şekil?
Türkiye'de böyle makineler bile yok.
Haydi bakalım dağıldı.
Ha, bizde resimler yoktur değil mi?
Dağıldı çekiyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Una Instagram?
Şöyle yapsa sadece ve bitse ya.
Sawa, utaacha Instagram yako pia.
Aynen keşke. Okey okey.
Tamam mı? Karim, Instagram'da söylesin.
Sağ ol.
Utaacha Instagram yako, watakutag.
Where are you from bro?
Nereli olabilir?
Tanzanyalı mı? Are you from Tanzania?
<laughs> Anakuuliza, where from?
Tanzania.
<laughs> Hayır.
Which Tanzania City?
Ha. Ha şey değil mi burası?
Çocuk konuşmuyor.
Sor, which city diye sor.
Which city bro?
Unatokea wapi?
Which city?
Yani
Mkoa
Kigoma, mkoa gani?
Iringa.
Wapi?
Iringa.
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 Iringa. Oh.
Wahehe.
Nyamwezi.
Wahehe wana mbwa wa Iringa.
Şu an senin saçını kesmek o kadar kolay geliyor ki ona.
Allah Allah.
Evet.
<laughs>
Biz Türkiye'de bunun acısını çektik ya berber.
Nasıl hissediyorsun bro?
Çok güzel.
Ya yalnız şanslıymış.
Sen de yanları aldıracak mı?
Gayet iyi yapıyor şu an.
Sakallarım da hani. Kuna kichano kidogo zaidi hapa ya ndevu. Kidogo zaidi hapa. Sio kubwa, kidogo zaidi.
Aşkım sen de yanları aldıracak mı?
Bas. Aldırsam mı? Dur bakalım.
Güveniyorsan
Yani bir bakayım nasıl çıkacak, sonra ben de yapayım.
Kerim zaten balık gözü o şu anda. Kim bilir nasıl çıkacağım ben orada.
Kule kuna vinyozi Waswahili wa huku
Huko so wengi.
Swahili.
Yani fark etmez, çok az. Little.
Okay, yes. Punguza
Kidogo.
Tena kidogo.
kidogo tena.
Kidogo. Kidogo desene.
Kidogo. Kidogo bro. <laughs>
Şu an ne haldesin biliyor musun?
Yo.
İyi kesti bayağı.
Allah Allah. Yanları daha fazla kısaltmayacak. Bu kadar mı kısaltıyor?
Ama bence şu ensesini falan kısaltsın ya. Ensede hala orası hoş durmuyor.
Yani bir şey yapmadı bence gibi duruyor. Biraz daha kessin ya. Öyle kötü kessin ki sıfır kesmek zorunda kalsın istiyorum Apo'yu şu anda.
Saç kalmayacak. Allah Allah. Ya ayıp ya. Bizim orada normalde bunu makasla yaparlar.
Unaweza kutumia pia mkasi kama
Mkasi. Izambe mkasi.
za mbele, hata öndekiler makasla alacağım diyor.
Ziweka sawa pale.
Enseni sıvayıcısını ense.
Ensesini şurasında
Shingo.
Shingo.
Karışmayın ustanın işine ya. Durun durun.
Kaka shingo kidogo. Kat. Ya Allah'ım.
şeyi ensesini de alacak değil mi?
Aa, tabii canım alacak. Siz hiç erkek kuaförüne gittiniz mi daha önce? Böyle bırakmayacak ben herhalde.
En son mu enseyi alıyor?
Evet.
Çünkü ensen şu an çok komik duruyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi asıl bozulma anına geldik.
Ben de bilerek rahatsız ediyorum.
Yani o şekiller güzel yaparsa bitti. Ben bu çocuğa artık aşırı saygı duyacağım. Bundan sonra berberim yok.
Hadi.
Şu önler bizim yaşadığımız saç sorununun bir benzeri bu.
Var ya gireceğim sana.
Önler sadece o saça alışık olan biri kesebilir.
<laughs> Apo'nun saçı gitti.
Onları da iyi yaparsa artık
Tas kafa yapmasın şimdi.
Kızıl derili gibi. Kızıl derili gibi olacak. <laughs>
Güzel oluyor bence bu da.
Evet.
Evet.
Apo içinde bir sövüyor, bir sövüyor.
Very nice.
Sırf videoya yansımasın diye tutuyor kendini harbiden.
<laughs>
Çocuğa ayıp olmasın diye söylüyorum şu an. <laughs> Yengesi.
Şu an biraz sövüyor içinde.
Apo şu an sövse söver ya.
Tam asker tıraş oluyor bro.
Harbi asker tıraşı yaptı beni lan.
Aynen.
Gece gece çocuğa soktuğunuz sınava bakar mısınız ya?
Yo, Çinliler ediyormuş. Ama işte onu diyecektim.
Çinliler sıfır kesiyorlar burada.
Çinliler ediyor da sıfır ediyor.
Hiç saçı şekilli şukulu Çinli gördünüz mü burada? Hepsi kısa.
Ben görmedim.
Yandan bir çizik atsın mı Apo?
Yok yok yenge, Allah razı olsun.
Attırsak mı?
Bak uçak var orada.
Ya.
Bence şunlar yaptıralım.
Neden?
Şundan yaptıralım. Yaptıralım.
Çok aldı sanki ama.
Ne?
Çok mu aldı önünü?
Ben
Yo.
Sanki biraz.
Bitti, gitti balık.
Yattı balık yan gider.
aynen şu bu saatten sonra ne çıkarsa kârdır arkadaşlar.
Çocuk önünü bayağı bir aslında uzun dursun istiyordun değil mi önü?
Evet ama olsun, yapacak bir şey yok.
Bu saatten sonra. Saçın öyle bir olayı var işte.
Çok gerildi şu an Apo.
Kerim videon izlenmezse seni vurdum oğlum.
<laughs>
Benim
Fresh.
Fresh hapo
Adam
Az
yanları
anlıyor ya.
önce dalga geçtik.
taongea.
Tas kafa olacak diye.
Mbele fresh.
nasıl?
Au tena kidogo.
Hakikaten tas kafa
Sawa.
Ha? Ha, fresh kabisa, fresh kabisa.
oldu.
Fresh kabisa.
Ya.
Hapa nyosha tu.
Nyosha.
Nyosha kabisa.
Ne diyor? Keskin mi yapayım? Ne diyor?
Düz düz yapsın artık yani. Böyle Avrupalı gibi ol bari.
Aynen.
Alman gibi oldun.
Şu an şey, <laughs> şiş Türk saçı gibi değil yani.
Kızıl derili gibi.
<laughs>
Sen bekliyor muydun?
Kore çocukları yaparlardı
Yok.
Ha, Koreli çocuk saçı ha işte dedi ya Çinliler
burada böyle.
Evet.
kesiyorum diye. Ha, sana Koreli saç yaptı sana.
Harbiden Koreli oldum ha. Benziye'ye benzedim. Yasin Benziye var.
Ne yapıyor? Gördün mü ne yaptığını?
Ne yaptı?
Üzerinde denedi kesiyor mu diye.
Kanka bence sana şu çizikten attıralım. Yanlardan acayip güzel olur var ya.
Yanları daha fazla kısaltmayacak mı ya?
İşte oradan bir çizikle beraber. Bence yapalım.
Kendi saçı gibi yapsın yanları, bak öyle söyle.
Ben işte onu diyorum abi.
Hareket etme bak çok.
Tamam işte kendi saçı gibi yapsın. Böyle yanlar uzun, üstler uzun, aynı şey gibi oldum. Sanki İmam Hatip çocuğu gibiyim şu an.
Evet arkadaşlar, Tanzanya'da İmam.
Şu an berberde dama oynuyorlar. Burada her yerde dama oynuyorlarmış. Ortam şu an böyle. Apo iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ver, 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 ver.
Hı?
Yok şunu ver sen.
İbe söylesene burayı keskin yapsın. Böyle yuvarlak değil de şurası şöyle keskin olsun.
Ha. Hapo mpe kona kama za kwako.
Kama za kwangu kwangu.
Unaona? Angalia juu.
Sitaki sana niingie ndani, sina unajua wenzao wengi.
Ingia, ingia, mpe kona kabisa.
Yani şöyle şöyle olsun. Anladın mı?
Sawa. Shuka mpaka mwisho. Maana endelea na hiyo mstari.
Olur da bir gün Tanzania'ya gelirseniz tıraş olmanız gerekiyorsa sakın resimde bir şey gösterip aynı şeyi istemeyin, yapmıyorlar çünkü.
Endelea mpaka mwisho. Endelea mpaka mwisho. Sawa. Huko mwisho hii chani kidogo.
İstediğimiz şey şurada yukarıdan sağ ikinci, soldan ikinci fotoğrafta. Çizik olarak da aşağıdan üçüncü çizik.
Şuraya girdim. Şuraya mı girdim?
Sonuç ortada.
Ama çizik iyi oldu bence yine de.
Çizik acayip güzel oldu var ya.
Yani en azından bunun da böyle bir tarz olması gerekiyordu.
Çok güzel. Bu sonuç beni şaşırttı bayağı yani. Beklemiyordum.
Saçımın önü çok komik oldu ya. Her şey çok güzel de.
Evet, önü biraz yıkayınca bence biraz daha iyi duracak.
Sanmıyorum.
Popo çok gergin.
Ya uzama süreci çok sıkıntılı ya.
Nasıl uzayacak değil mi?
Evet.
Oo, güzel.
Değil mi? Öyle.
Oğlum sanki balta girdi saçına.
Ama bence iyi, çocuğun hakkını yemeyin.
Ne girdi?
Balta girdi sanki saçına.
Çocuğun hakkını yemeyin. Türkiye'de sorarlar sana bu nerede yaptırdın diye.
O zaman sen de...
Acayip farklı bir tarz.
O zaman...
Dur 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 dur.
Parlatıyor seni şimdi.
What is this?
Aftershave.
Yanıyor mu?
Yo.
Hebu mpe spiriti. Hiyo inachoma.
Ndio hii spirit aftershave.
Hii ni spirit hiyo?
Spirit aftershave.
Hakuna spirit ingine ya kuchoma? Sawa, mpatie hiyo. Ndio. Hiyo sawa.
No no ya oğlum niye
Ah, mpe hiyo.
Ndio ndio ndio, mpatie.
öyle biliyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah.
Yani yara varsa şey yarası yakıyor orayı böyle.
Kolonya.
Biz çocukken ağlıyorduk
Bakteria.
Yo çocuk güzel yapmış.
bundan var ya.
Ya, yanmıyor.
Yanmıyor değil mi? O zaman hiç yara çıkmadı.
Ne yapmadı?
Yara yapmadı sende hiç.
Ya jilet de kesmedik yara olsun.
Yani biz makineyle de yara oluyordu ve ağlıyorduk yani.
Evet.
Çocukken tıraşın en şey noktası buydu. En sonda bitiriyor.
Ha.
Yapıyor böyle.
Ben
Arkada mı hoş duruyor?
bu tıraşın üstüne birkaç dokunuş yaparım. Olay çok...
Abi bence bir video çek. İzleyicilerine sor nasıl oldu diye.
Ya zaten bir giriş çektim ben, fark etmedin mi?
Evet.
Evet, çektim.
Aynen, sonu da çek.
Ya abla ya.
Fresh ya. 10 numara.
Bu kim lan?
Çok iyi.
Kerim.
Tam çete üyesi oldu yeminle.
Picha moja tunakumbuka.
Nzuri kaka.
Fotoğraf çekmek istiyor.
Picha moja au sio? Aynen, senin fotoğraf çekmek istiyor.
Tamam çeksin, nasıl çekecek?
Chukua picha. Poz ver.
Sakın gelmeyin. Thank you bro.
Hiyo bro. Thanks.
Oğlum. Ensenden çekeyim seni. Görecek kesinlikle. Çamur var ya. Ha, motor keskin.
Bit.
Ya işte sorun orada zaten. Şimdi ben Kerim'i tıraş edeceğim arkadaşlar. Kerim beni böyle bir...
Işığı açın bari. Niye karanlıkta konuşuyor? Hah, şimdi konuş.
Bu arkadaş beni bu hale getirdi. Bakın şuraya bakın, böyle yakından çek yenge. Bak saçımın yarısı var yok yarısı yok. Şimdi ben onu güzel tıraş edeceğim. Ben de bir Türk olarak
Hayatında hiçbir böyle bir saçı tıraş etmemiş bir insan şu an iddia ediyor. Diyor ki saçını çok iyi keseceğim.
Bilmiyorum ki uzasın diye.
yine geçmişte yaptığımız gibi ikimiz de sıfıra vururuz. <laughs> Gene kel oluruz yani.
Ama onu burada yapmamalı Kerim ya.
Yok yok.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yok yok.
Vlog çekeceğiz biz. Hadi sen şaka videosu çekeceksin.
Tam
Bu çocuk vlog çekecek.
Sen maske takacaksın, manken olacaksın.
evet ben güzel yapacağım. Gerçekten güzel yapacağım.
Apo kötü olursa çok kötü olur.
Ben direkt kendimi çekeceğim.
Gerçekten güzel yapacağım. Söz veriyorum.
Numara yok oğlum,
Sen bir
Tamam
numara yok.
git yüzünü yıka Allah aşkına.
tarak varsa yok, bu şekilde tıraş edeceğim.
Sen bir git. Hayır bak her yerinde kıl var.
Tamam işte bu şekilde.
Yüzüne girecek, gözüne girecek.
Bir şey olmaz ya, bana ne? Ben şu an çok hırslıyım. Ben onu bitireceğim.
Ya Apo ya.
Yok yok şaka yapıyorum. Vallahi şaka yapıyorum.
Kerim nasıl vlog çekeceğiz?
Aman dikkat.
Ben nasıl şaka çekeceğim acaba?
Sen ne yapıyorsun? Yüzünü kapatıyorsun ya.
Yüzünü kapatıyorsun zaten.
Ama girişte merhaba arkadaşlar hoş geldiniz falan diyorum ya.
Onu istiyorsan dönünce Türkiye'de de yapabilirsin.
Oldu Tanzania'dan. Green screen'e mi çekeceksin beni?
Fark etmez.
Yok kanka ben seni tıraş edeceğim. Yoksa ben üzülürüm.
Şu anda Kerim hazırlanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Saçlarını tarıyor. Kerim çok uzun uzun tara ki çok giremesin içeriye.
Yani
Apo çok
Giremezse içeride de.
yok çok kısaltmayacağım.
kısaltmayacaksın değil mi?
Yanları kısaltacağım. Üstleri kısaltmayacağım.
O geçişi nasıl yapacaksın?
Yaparım ben. Ben eski berberlerdenim.
Hiç kez saç tıraş ettin mi birilerinin?
Ettim askerde sırf nöbet tutmamak için ben berberim diye kandırmıştım askerleri.
<laughs> Kaç sene önce?
Evet 5 kişi falan tıraş etmiştim.
Gerçekten mi?
Hepsi de bir daha beni ne zaman tıraş edeceksin diyordu. Koronada da Hakan'ı ben tıraş ediyordum. Şeyde.
Ha, ama işte hiç böyle bir saç tıraş etmedin.
Mecburiyetten. <laughs>
Yok böyle bir...
Verdi örneğe bak, koronada kardeşimi tıraş ettim.
Tamam hazır mısın?
Arkadaşlar.
Koronada herkes saçlarını taradı
Sen
Bir şey
zaten.
de örnek ver ya.
soracağım.
Ben de Çinli tıraş ettim de.
Hiç uyumadan mı gitsek sabah?
He?
Evet.
Oğlum o kadar taradım, bastırma, geri giriyor.
Şimdi uyusak bir daha uyanamayız.
Dur. Bekle.
Ama hiç uyumazsak bu defa enerjimiz çok gitmez mi?
Bence Monopoly oynayalım sabaha kadar.
Makine iyidir umarım.
Giderken yolda uyusak.
Yolda gözüküyor.
Ne kadar süre yolda o?
Rümeysa girdi, sıfır oldu.
Bir saat falan.
Ne?
Bak.
Oha ne yapıyorsun?
Saç kesiyor.
Kerim ya.
Dediğim gibi kokmadı bu arada.
Allah. Direkt daldı.
Nasıl kokuyor?
Bunun yok mu numarası falan?
Şarjı bitti. Şarjı bitti.
Yok.
Cihazın şarjı yok.
<laughs> Dur yok, var var.
Şu an numarası yok mu? Bunun sıfır mı vuruyor? Apo direkt sıfır vuruyorsun ama.
Evet. Hepsini sıfır almayacağım yenge, rahat ol. O çocuk tıraş etmeyi bilmiyordu.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Kulağını keseyim mi? Ha? Sen bana neler çektirdin biliyor musun? <laughs>
Apo ya lütfen sıfıra vurdurma bir daha.
Yenge sıfıra vurmayacak, rahat ol.
Şimdi o sıfır vurduğu şey yanlışlıkla mı kesmiş senin saçını
Yo.
Yo.
sonra?
Direkt sıfırdan geçiyorsun.
Korkma korkma.
Geçiş yapman gerekiyor oralarda.
Allah peygamber kitabına.
Apo çok kestin.
Ya.
Ya Yaren niye burada değilsin? <laughs> Sen de benim için ağlasaydın keşke.
Çok kesmedim ya.
Hayır hayır hayır, korkmayın, rahat olun.
Apo gitti, saçın yarısı gitti.
Kerim dur, düz bak.
Kerim ağlayacak.
Şarjı bitti.
Şarj bitti.
Şarjı bitti.
<laughs> Böyle kaldın sen.
Ben sana şarj yok dedim.
Ama bu kadar buradan geçiş yapması gerekmiyor mu?
Yapacağım yenge, yapacağım.
Yok onu yapacak da. Ben sana şarj yok dedim. Var var dedim, başladım.
Aşkım normal şey getirsene.
Şarja takıp çalıştıramıyor muyum?
Kablosu.
Bu işte.
Kerim.
Aa, çok var dur.
Yok mu? Ucu yok mu?
Var var, rahat ol.
Tamam da bak şimdi. Buradan sonrasında nasıl bir geçiş yapabilirsin?
Bak bu kadar alanım var. Sen rahat ol. Ben bunu o kadar güzel yapacağım ki.
Vay anasını. Burada mı uzayacak saç?
Neyle yapacaksın? Sana şarj yok dedim. Neyle yapacaksın?
Ha?
Neyle yapacaksın?
Kerim bir şey diyeyim mi? Çok güzel tarz oldu. Bak şuraya da bir çizik atalım. Tamam mı? <laughs>
Ah, sen kafalar gibi oldu mu?
Bir şey söyleyeceğim. Resmen kandırmış bizi güzel yapacağım diye.
Yok gerçekten güzel yapacağım.
Yo bence güzel yapıyor şu anda.
İntikam alıyor şu an. Ya sen de yahi be.
Şarjı var mı şarjı?
Taktık şu anda ben.
Tamam.
Ya bir şey diyeyim mi?
Tak.
Kabloyu buraya çek, şarjdayken devam et.
Evet öyle daha iyi olur.
Sonrasında numara tak buraya. Tamam mı?
Numara değil, tarakla yapacağım. Bu tarakla yapacağım.
O tarakla olmaz da küçük olanla yap.
Yok mu?
Bununla da olur, onunla da olur. İkisini de kullanacağım, rahat ol.
Odada duruyor.
Bu nasıl bir saç lan? <laughs>
Koyun şeyi gibi pıt diye geliveriyor.
Evet ya.
Bence iyi gidiyor.
<laughs> Ya sen...
Survivor yorumcusu gibi.
Helal helal.
Ama yine de iyi ilerledin.
Tamam buldum nasıl yapacağım. Okey tamam. Ya o çocuk hiçbir şey bilmiyordu ya. Ben bir kez sen şimdi diyeceksin ki Apo nasıl yaptın sen bunu diyeceksin ya. Gerçekten hepiniz şaşıracaksınız. Hepinizi şaşırtacağım.
Gitti. Al.
Apo sana inanmıştım biliyor musun?
Taka.
Bana inanmış mıydın?
Sana inanmıştım.
İnanacaksın tabii yenge, ben kötü bir şey yapmayacağım
O
Şu an öyle bir girdin
ki.
bunu da daha takmadın oğlum, nasıl berbersin?
ki.
<laughs> Mandal var mı?
Mandal mı? Dışarıda.
Ay bir tane
İbe ha.
Yo şeyin
uzak mı?
İbe bu çok kısa.
İbe.
içinde olabilir. Dur
İbe bir
Yok yok.
bakayım.
tane mandal şey yapsana.
Çok kısa.
Mandal buluruz şimdi.
Dur bir dakika.
<laughs> O ne oğlum?
Korkma korkma.
Kabloyu da şuraya koyalım.
Getireyim mi uzun kablo?
Kablo varsa uzun, Type-C değil ama
Dur bir şey deneyeceğim.
Şuraya, ha, Type-C değilse olmaz.
eski.
Allah, haydi bakalım.
Eski tarz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarıdan getir makineyi kanki. Yukarıdan.
Dur, dur be oğlum, dur be oğlum.
Vay be. Aynen öyle ki.
Oralara çok girme, orada saçın yok.
Aşkım vlogdan mandan istesen.
Tamam, istediğimi yapabiliyorum, çok iyi.
Tık tık yap anlamı.
Dur bekle.
Sana şey
Bekle. Ben şimdi bir çözüm bulacağım bunu. Oha çok iyi oldu ya. Bir dakika Apo. Dur bekle.
İbe sen her şeyi diyorsun.
Bir şey diyeyim mi? Şu an gerçekten güzel oldu.
Ya
İyice çek, iyice çek. Çek, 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 çek. Tamam, mandalı şimdi koyabilirsin.
Mandal yok ki canım.
Yok mu?
Tam böyle American Boys mi olacaksın?
Ben hallederim.
Ne olacaksın
öyle
İğne vereyim mi?
şimdi?
bir tıraş edeceğim ki Kerim sen makineyi tut.
İğne.
Nasıl?
Altın
İğne.
Ha iğne olur.
Yok yok ya, siz hiç berber görmediniz mi ya?
tıraş makinesiyle.
Bu Kürt usulü, dur bekle al. Dur.
Ver.
Dur.
Kürt usulü.
İşte benim aradığım orijinal fikirler. Sizi tebrik ederim. Ama bu saç ne kadar... Gerçi benim saçım gibi değil. Onun saçı çok uzun uzuyor.
Evet.
Seninkinin rengi de farklı, dik rengi sanki.
Aynen.
Kablo bu tarafa geçireyim mi?
Senin bir tık daha açık, onun daha koyu rengi.
Geçir.
Aynen.
Şimdi aynaya düz bak, nereden girdiğime bakacağım.
O ailedeki bütün vitaminler aldı o. Ben kaldım böyle kuru kuru.
Bakayım. Buradan girmişim, yani şuradan gireceğim. Dur.
Çok iyi oldu ya.
Ulan senin bu şekilde tıraş ettirecektim dışarıda. Şu an yaptığına bak. <laughs>
Güldürme dur.
Sen zahmet etme. Yukarıdan aşağı kesilir o ama.
Bu Kürt usulü.
Doğru diyor.
Seni birine benzettim ama.
Beni mi? Şu an her şeye benzetebilirsin tıraştan sonra.
Malcolm X'in hapisteki halini.
Kerim Abdülcabbar.
Kerim Abdülcabbar.
Evet.
Kerim Abdülcabbar.
Kerim Abdülcabbar'a benzemesin. <laughs>
Onun anıları var.
Onunla kötü anılarımız var.
Kanki şarjı bitiyor. Şarjdan çıktı.
Ne?
Şarjdan çıktı. Şarjı bitiyor.
Biliyorum. Bilerek çıkarttım.
Tabii benim ustam hata yapar mı?
Nasıl olduğu gibi? Çok güzel.
Yok iyi iyi iyi. Vallahi o işini biliyor. İşini biliyor. Biraz korkuttun bizi en başta.
Apo sen aç kalmazsın ha.
Hiç açmam.
Dur, daha bitmedi arkadaşlar.
O çocuk aç kalmıyorsun.
<laughs> Bence o çocuk açtır arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bu çocuk şu an 10 günlük maaş aldı bizden.
<laughs>
Benim şu anda vicdansız olup bir anda makineyi şey yapmam lazım.
Yapmazsın değil mi?
Yani şu anda
Sonra Rümeysa hesap verirsin kanki.
Sen vicdansız bir insan değilsin Apo.
<laughs>
normalde öyle yapmam lazım ama.
Ama değilsin. Sen dünyanın en iyi insanlarından birisin.
Yani şu anda... Yok, şu anda senin vicdanın Rümeysa'dan yiyeceğin dayakla ölçmen lazım.
Ben şu anda tamamen yengem için yapıyorum her şeyi.
<laughs>
Teşekkür ederim ya.
Çocuk tek makineyle yapıyordu her şeyi. Ya böyle kesiyordu saçımı ya. Ruh hastası ya. En son diyecek ki what are you doing kanka diyecektim. Yani üzülmesin diye. Siz de övdünüz. Baksana şu tipe bak Allah aşkına ya. <laughs> Bir de şuna bak, adam on numara tıraş oluyor şu anda yani. Ben
Telefonumu versene bakayım ne yorumlar geldi ona.
Şu an biraz Adanalı vibe'ı.
Ama şimdi ben şundan nefret ediyorum.
Gerçekten güzel oluyor bu arada ya.
Güzel oluyor ya. Ustam yaparsa güzel yapar.
vicdansızlık yapmıyorum çünkü arkadaşlar.
Yani vicdansızlık kendin için yapaman lazım şu an. Çünkü bu GoPro tutan <laughs> hele
Osmanlı tokadı duruyor önünde.
Oğlum saç yokken ne
yani
Ya bak normal şartlarda çok bir şey demem de.
oluyor biliyor musun? Saçı çekiyor.
Şu an gerçekten video çekeceğiz
Çekiyor bildiğin.
video
Evet.
yani.
çekeceksiniz, evet.
Tabii canım. Adam bayramüstü.
Aa iyi.
Nasıl gidiyor? Kerim, nasıl hissediyorsun?
Valla şu an ara devam ediyor yapmaya bir şeyler. Bu sol taraf iyi aldı. Şu an bir daha sağa geri geldi.
Bazen vazgeçtirdiğin için.
Burada hiç ince işçilik yapmadım çünkü.
Geçişleri güzel yaptı bu arada.
Evet, nasıl bu kadar güzel yaptı?
Çizik kalmadı.
Kerim?
Mükemmel.
De. İkiniz de çok pişmansınız yani.
Benimki de...
Nasıl bulaştınız bu yola?
Ya bir şey diyeyim mi? Ben saçımı yıkarım, ellerimle bastırırım. Onda sıkıntı yok.
Tamam tamam Apo tamam. Mükemmel yaptı.
Yenge bak burada bir iz var. <laughs>
Tamam ya.
Tamam onu bırak.
Of ya.
Tamam onu bırak.
Ona, aa buldum.
Kalsın.
Yenge çizik yapayım mı oraya? Ne olur, ne olur, ne olur bak.
Hayır. Hayır.
Hayır
Yenge ne olur.
Kerim kalk hadi.
hayır hayır hayır.
Kalk kalk kalk.
Hayır.
Tamam.
Sadece versene. Şu hayır.
Ne? Bir yanda bekle, dur bekle.
Saçma değil.
Ben berberim.
Şuraya bir geç yapacağım.
Ben berberim. Bana bir bak, bana bir karşıdan bir bak. Güzel. Sağda vallahi güzel oldu bu arada. Dürüst ol ha.
Tamam gerçekten güzel oldu.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Ta ki
Şu
O zaman tamam
şuraya kadar.
anda güzel.
izleri kaybettim dur.
Ama güzel oldu dedik ya.
Ya hayır.
Oğlum yukarı çıkmayacağım. Vallahi yukarı çıkmayacağım ya. Buralar çok kötü dur. Dur yenge korkma, bir şey yapmayacağım vallahi.
Ta Türkiye'lere ve ta Bursa'lardan gelip uğraştığınız olaya bak.
Şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Ne yaptı şuraya?
Safari başlamadan safari başlattınız ya.
Şurayı.
Gülme, hareket etme dur.
Adamın kafasında aslanlar geziyor şu anda.
Gülme.
O kadar yol açtı. Dünya haritasını çizdi arkadaş. Aa, oğlum kaşınıyorum.
Bak beni güldürmeyin, beni hareket ettirmeyin. Güldürme. Yok bir şey yap, izi kaybediyorum.
Oraları tamam ama.
Bir şey yapmıyorum yenge korkma.
Tamam.
Apo çekil ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Arıyorum ama diyorum çıkmıyor.
<laughs>
Var mı başka denemek isteyen arkadaşlar?
Hayır.
Kerim güzel oldun lan. Berberden iyi.
Tamam ama
Tebrik ediyorum, evet.
Şimdi gideceğim my work diyeceğim, ona göstereceğim böyle Kerim'i diyeceğim. Bak bak. Öğren öğren.
Şey yapıyormuş, gülüyormuş, kahkaha atıyormuş. O da şimdi böyle saçları kesebiliyordur herhalde.
O zaten bunları kesiyor.
Ya bizi kesseydi çok güzel keserdi bu.
Tarayacağım mı?
Tarayacağım ben.
İyi keserdi. O vibe'ı aldım yani o çocuk.
Evet.
Kerim yanlardaki kılları temizlemeyeceğiz mi?
Sen yine de oraya gitme ama, tamam mı İbe?
Nereye?
O çocuğa gitme sen yine de.
Aynen.
Sen
Vallahi benim
Oraya mı?
başkasına git, evet.
gibi olur sonra.
Ben rastayım ya. Saç
Aynen.
Onu sadece şey çizmek gerekecek.
kesmiyorum ki ben. Kenarlarda berberim de vardı, onu da gönderdim <laughs> şu beye.
İbe'nin şöyle bir huyu var. Sevdiği, muhabbetinin şey olduğu herkesi kendi işine alıyor.
İşe alıyor. <laughs>
Evet.
Onu da işi bıraktırıyor. Ne berberin kaldı, ne başka bir şeyin kaldı, değil mi?
Vallahi ya, hepsi şu anda çalışıyorlar işini gücünde.
Ama çok güzel. Sen gidersin, adam keser saçını iş yerinde.
Çok uzak, başka şehirde yolladım.
Başka şehre gönderdin.
Buradaki
Ay bak.
İbi ben
lambaları almadan.
Bak bir şey diyeyim mi? Yok yok bak bundan sonrası bozar. O yüzden.
İbi vallahi orası uzun.
Aynen şu an gayet iyi.
Yok şu an iyi.
Şu an gayet iyi.
Tut bir.
İbi vallahi orası uzun.
Tamam hallederim. Hadi çek elini.
Heh.
Hallederim ben.
Bak.
Bak çok güzel oldu.
Şu an İbe de kardeşini koruyor.
Şu an çok iyi.
Hallederim, merak etme.
Şuraya birkaç saç ekebilir misiniz? <laughs>
Ekeriz ekeriz.
<laughs>
Siyah boya getirsene hayatım.
Ya beni
Nerede?
Ayakkabı boyası.
dinleseniz her tarafı
Ayakkabı boyası var mı?
Şurada boya vardı orada bir yerlerde, getirsene. Ya orada ya içeride.
Bak beyaz.
Demokraside çareler.
Boyası mı süreceksiniz?
Neredeydi ya?
Evet.
Evet.
Neden?
Sürülüyor.
Siyah renk çünkü.
Siyah. Boya boyadır.
Tamam da niye öyle bir kötü durmuyor bence ya?
O odada yok mu?
<laughs>
Yok şu an kurtardık ya.
Bak burayı çok mükemmel yaptın.
Evet, gerçekten çok iyi yaptın.
Bak burası çok güzel.
Niye biliyor musun? Çünkü burada ışık yok.
Bakın burası böyle.
<laughs>
<laughs>
Orayı görmeden yaptım.
Ulan niye biliyor musunuz
<laughs>
Adamın.
dedikten sonra farklı bir şey çıkıyor lan. Bak
Burası böyle.
Adam ya dur hareket etme.
kameradan bak.
Bir şey yapıyorum ben burada.
Görüyor musun? <laughs>
Burası böyle.
Adam bahaneleri bitmiyor, çok iyi ya.
Ama burası cidden güzel. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu.
Bu arada tamam bak şimdi kendine karşıda. Oldu ya.
Karşı çok şık oldu.
Tamam şu anda oldu ya.
Buraya bakmayın. <laughs> Çok şık oldu.
<laughs> Oraya bakma. Bu profilden çekmeyin. Tamam.
Evet, son sözlerinizi alalım.
Bence güzel oldu ya.
Güzel oldu, güzel oldu.
Ama yine de iyi ilerledi.
Benim halimden daha iyi
Bu arada
Apo
şu anda.
şaka maka
bence sen de iyisin.
Aynen.
Net benden daha iyi ya.
bir şey diyeceğim. Şaka maka bu tarafta
Bak şu
Ya ben nasıl iyiyim?
iyi bu arada.
çizgine bak.
Şey burayı görüyor musun burayı?
Ya bu ne Allah aşkına, annem görse size ne der biliyor musun?
Yo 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 bak aynada <laughs> kötü görünüyor ama buradan bakınca iyi görünüyor.
Derim sizin ne yaptığınızı umurumda.
Ufak tarakla aslında burayı kapatabiliriz tarayarak.
Sonuç olarak
Sonuç olarak çok iyi.
Evet, sonuç olarak evet.
Apo gerçekten bu işte iyiymiş. Hakkını veriyoruz.
Ama bakın şunu da
Evet.
Ama <clears throat>
altını çiziyorum. Makine tarağı yoktu. Bununla yapmaya çalıştım her şeyi.
evet, gördük zaten her şeyi.
Bak bak. Ha.
Tamam şu an kapatacağız işte.
Ve Tanzanya'da bir Türkseniz saçlarınızı tıraş ettirmeyin.
Ha.
Ya mahallede
<laughs>
Tamam.
etirmeyin ya.
Mahallede ettirmeyin.
Orada bir sürü güzel salon geçtik. Bu tutturdu ila mahalle mahalle
Aynen.
Evet
mahalle.
Eve
ya.
Al sana mahalle.
gidiyoruz.
Gazi Osman Paşa işte.
Bir şey değil mi? Ağacın altında kesenler dahi keserdi seni.
Ya yürü git ya.
Eminim.